Tahta, Kürsü, Çocuklar. Behçet Necatigil. Tahta sınıfa karşı, kürsü tahtanın yanında. Sınıfta 30 çocuk vardı. Tahtanın önünde silgi, 3-4 tebeşir. Öğretmen içeri girdi. İlk ders cebir. Tahta tahtadır ama insanlardan anlayışlı. Hiç sevmediği halde tahta cebiri kavradı. İkinci dersin öğretmeni geçti kürsüye oturdu. Tahta yan gözle ilgili. Öğrendi Auguste Comte'u. Üçüncü derste tahtaya bir öğrenci kalktı fakir. Yaz dedi öğretmen, yazdı. Hayata neşe güneştir. Melal içinde beşer çürür bizim gibi. Tahta şairin halini çocuğunkine benzetti. Üzüntüler, yoksulluklar elinde. Çocuk da çürüyüp gitmişti. Dördüncü ders boş geçti. Zil çalsın, bekle çalmaz. Tebeşiri kaptığı gibi bir çocuk geldi haylaz. O canım mısralara iki çizgi çizdi çapraz. Yazdı iri iri, yuha! Kayboldu tahtanın nuru, kayboldu tahta, sonraki çizgiler altında.